Merhaba, iyi pazarlar. Hektaş günlük grafik. Şimdi burada da tabii bir haber akışı var. Çimentocularda da var, bunda da var. Ticaret Bakanlığı gübre fiyatları çok yükselince ihracatına sınırlama getirdi. Bu haber akışı nasıl etkiler? Bunu istiyorsanız bir temel analiste sorun. Yani ne kadar ihracat yapıyorlar? Bu ne kadar işler yani kullanılır? İhracat Bakanlığı çünkü hemen bu kararı aldı mı şu anda? Yani bundan sonraki ihracatı hemen kısıtlayacak mı onu bilmiyorum. Onu istiyorsanız bir danışın yani bilançoları çünkü olumsuz etkileyebilir bu tür bir karar. Şimdi Hektaş'ta yukarı yönlü bir trend var kısa vade. Ve bu trendde Cuma günü önemli bir eşik geçildi. Şöyle bir göstereyim. Yani burada 8.65 civarları falan bir dirençti. Yeni tepeyi de yapmış oldu o direnci geçip. Bu önemli. Şu kırmızıyı takip edebilirsiniz. Bakın bu kırmızı 8 civarlarında kırılıyor. Kırılırsa yani önemli bir destek seviyesi. Çünkü burada bütün yükselişlerden sonraki düzeltmeler kırmızıya kadar maksimum olabilir. Kırmızıdan aşağı bir düzeltme görüyorsanız biliyorsunuz trend takibi böyle olur. O trend artık kırılmıştır. Dolayısıyla önümüzdeki hafta 8 civarları önemli. Bu yükseliş devam ettiği müddetçe biliyorsunuz 9 lira burada ara bir direnç. Bu 9 lira geçiliyorsa artık yukarıda 9.80'den 10.50'ye kadar bir majör direnç hattımız var. Yani bu direnç hattı en önemli hattı oluşturuyor şu anda Hektaş'ta. Daha gelemedi ama gelirse daha önce çok baskın satıcılar ortaya çıkmıştı orada. O yüzden dirençler böyle takip edilebilir. Yani yükseliş devam ettiği müddetçe 9 yani 9.40 da alınabilir arada. 9.80 ve 10.50, 9.80 10.50'de bir bant yani. O bandın her yerinde daha önce satış geldi çünkü. <clears throat> Aşağıda ne var? En önemli destek seviyesi 7.80 civarları ve 7 civarları ki 7 de majör destek. 7'den aşağı daha önce bir hareket olmadı Hektaş'ta. Ne zaman fiyat oraya gelse alıcılar ortaya çıktılar. Çok büyük bir hızla da böyle süratle kağıt çok yeni tepelere doğru gitti. 7 lirada geldiği zaman özellikle orası da majör destek hattımız. Yani bir miktar alıcı var Temmuz'a göre. Artan Ağustos'ta alıcılı bir seyir izledi Hektaş. Yani orada bir hareket başladı. Böyle çok büyük abartı bir alım olmadı tabii, yani onu göremedik ama en azından Temmuz'a kıyasladığımızda hacim gözle görülür bir artışta şu anda. Bu da olumlu. Yani hacim de olumlu şekilde arttı. Bunu söyleyebiliriz. RSI 64'te güçlü. Senet güçlü bir alanda şu anda. RSI bakımından da öyle. MACD de pozitif kesmişti ve devam ediyor. MACD de al sinyalini sürdürüyor. Hektaş için söylenebilecekler bunlar. Gübre fabrikalarına bakalım. Bu arada gübre fabrikalarında başka hikayeler de var biliyorsunuz. Altın altın bir şeyler var orada. Hikayenin başka yönü var. Yani bu gübre kararı bilmiyorum orayı ne kadar etkiler. Zaten aslında gübre fabrikaları da bir tarım kooperatifi yanlış bilmiyorsam yani çiftçilere ucuz gübre sağlamak için kurulmuş bir fabrika.
Yani özünde öyle kuruluş amacı. Şimdi orada da aşağı yönlü bir trend izledik çok uzun zamandır. Bu trend kırıldı gübre fabrikalarında. Burada şunu söyleyeyim, alt bantta 47,5 civarlarına bakıyoruz. Aslında yani şöyle söyleyeyim. Hani 45'e kadar uzatılabilecek bir destek hattı var. Orada büyük bir. Bu destek hattından döndü daha önce. Dolayısıyla bir kere majör anlamda burası önemli. Gübre fabrikalarında. Bu hat kırılmadıkça artık düşüş yok. Yani düşüş var diyemezsiniz teknik manada. Bu hattın kırılması gerekiyor ki dersiniz ki yeni bir dip var. Eyvah, düşüş devam ediyor. O yüzden 47,5 önemli. Geldiği noktada bir dirence yakın. 55 direncine. Daha önce 55'in üstünü söylüyordum videolarda. 55'in kırılması lazım diyordum. Orayı kıramadı. Uğraştı uğraştı bir türlü geçemedi. Tekrar satıcılar hakim oldu orada. Şu anda çok yakın yani. 53.90 kapanışını aldık. Yine bakın şeyden geldi. Yani 48.80'den bir hareket geldi gübre fabrikalarına. Dolayısıyla bu devam ederse bu hareket, şu an yükseliş var diyemiyoruz tabi ana olarak ama 55'in üstüne bir çıkış biraz daha yukarı fiyat hareketini tetikleyebilir diye düşünüyorum. Orada bir eşik geçilmiştir çünkü artık. Arkasından 58 kapanışı, 58'in üstüne bir fiyat hareketi görüyorsak 61.75 200 gün ortalaması ve en önemli direnci. Tabi 61.75 geçiliyorsa bir boğa, yani onunla da bir boğa piyasası artık. Daha yukarı fiyat hareketi burada orada beklenir. O yüzden yukarı doğru dirençler böyle takip edilir. Büyük bir alıcı söz konusu değil. Hacim profili olumsuz bir hacim profili yok, onu da söyleyeyim. Yani son şeyden beri şuradaki 47,5 temasından beri bakın Temmuz ayının bitimiyle beraber hacim profili çok olumsuz değil ama öyle şey de artmadı. Yani çok kayda değer bir artış da maalesef olmadı. Bir miktar yani işte Temmuz'a kıyaslarsanız bir miktar daha alıcılı bir seyir olduğunu görürsünüz. Zaten fiyatlarda da belli oluyor. Tabi bu hacmin artması lazım. Yani biraz daha artarak devam ederse hacim olumlu olur. Daha olumlu en azından konuşabilirsiniz. 55 RSI fena bir RSI alanı değil. Yani bir miktar alıcıların güçlü olduğu bir RSI alanıdır ama tabii 60 üstüne hiç çıkamadı. Gübre fabrikası düştüğünden beri 60 RSI'nin üstünü hiç görmedik burada. Özellikle 60 RSI'ye dikkat edilmesi lazım. 60'ın üstüne gidiyorsa işte orada daha güçlü bir gübre fabrikası var demektir. MACD pozitif. Yani o da şöyle bir büyütürsem daha rahat görürüm. Tabii ikinci, yani geçen gün kesmiş, daha yeni kesmiş. 2 Eylül'de al kesmiş. Hemen Perşembe günü al kesmiş. O da olumlu. MACD'de şu anda olumlu. Biraz momentum artarsa iyi olur. Yani bu 55 liranın üstüne bir momentum lazım açıkçası gübre fabrikalarında, onu takip etmek lazım. Orada yani MACD de ağzını açar. Fiyat hareketleri, fiyat adımları daha büyük olmaya başlar. 55 geçilirse, başlarsa daha doğrusu, o daha inandırıcı bir tablo olur kısa vade bir yukarı fiyat hareketi için. 55'ten dönersek ne olur onu da söyleyeyim.
Yani bir alt bant yakalayabilirsek belki bir alt bant ihtimali de var. İşte desteğe gelir, dirence gider, desteğe gelir. Demek ki bu bant deriz ki Ford gibi, işte örnek veriyorum yani grafiğini inceleyebilirsiniz. Bir alt bant yaptı kendine, orada alsat alsat devam ediyor denebilir öyle bir durumda da. Bunların dışında önemli bir şey yok. Dediğim gibi haber akışını bir değerlendirmek lazım. Tabii gübre fabrikaları diğer işlerle de ayrılabilir. Onu da uyarayım. Onun için gübre sektörünü tanıyan, yani bilançoda ihracatın payı ne kadar, bir kısıtlama ne olursa ne kadar bir kısıtlama olur, bu ne kadar etki eder. Bakın orta uzun vadeci bana soruyorlar, ben bilmiyorum mesela nereye gelir, ben onu bilmem. Ama bir temel analiz tabii çok daha yerinde yorumlayabilir uzun vade bu tür fiyat hareketlerini. Onun için hani o tanıyan, şirketi de tanıyan birine danışmak çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bunların dışında özel ve önemli bir şey yok. Herkese iyi haftalar dilerim.